Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynayacağız. Bugün sizlerle e, yeni karakter aldım. Böyle çok güzel duruyor. Yepyeni bir Battle Royale maçı oynayacağım. Böyle bu aralar çok oynamıyordum ben. Bu aralar kanala video da atmadım uzun süre. E, daha fazla böyle bir, yani bu oyunun videoları için bu arada like atın. Bazı kişiler mikrofon açıyor, ondan başka sesler geliyor. Siz aldırış etmeyin. Yani gayet şey, yeni başlamış gibiyim. Ama gibiyim. Şu anda daha tura bile başlamadık. Ben çok güzel bir istediğim lootlardan bir, bir adet yaptım. Şöyle kendime can basıyorum. Ama bu adam gitmiyor. Üçüncü şahıs kullanıyorum ben böyle maçlarda. Birinci şahıs bana sıkıyor. Böyle daha rahat oynuyorum. Bakın mesela şu anda benim M dördümle e, R P D'im var. Bu gayet iyi. Eskiden benim bir YouTube hesabım vardı. Takip edenler bilir. O hesabı ben kaybettim. O hesap benim canım gibiydi. Orada tüm paylaşımlarım vardı. Birisi bana şey e, bildiğiniz telif attı. Ondan YouTube'da hesabı kaldırdığı için ulaşılamıyor. Ulaşılabilseydi çok güzel bir hesap olurdu. Bu hesaptan daha çok abonesi var. yetmiş falandı. Gayet iyiydi. Bir yıllık hesabım da ya çalındı ya da dediğim gibi YouTube kaldırdı. Ee, yoksa ben zaten şu anda birazcık daha gelişmiş olurdum. Bu arada tüm ekip bu adamı takip ediyor. Ee, bu adam nereye gidiyor? Hmm. Ha, ekoloji laboratuvarı. Adam sevmiş galiba bu adamı, ne diyeyim. Ama çok kötü indirdin beni ya. Hayır. Aa, üç x. Alayım ben onu. Ağır mühimmat. Silah yok mu? Ne bu? A K kırk yedi verdi. Dur takalım bunu. Arkadaşlar bir de hastayım. Hasta hasta oyun oynuyorum. Sırf video gelsin diye yapıyorum kanala. Ben şöyle bak şuradan R P D'mizi alalım ya. İçim rahatladı. Şöyle de bir buçukluk verdi. Ha, bende bir buçukluk var ki at.
Şöyle çok güzel lootlar yapıyorum. Aa, M dört çıktı. Değiştir. En sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim. Harika. Ha, şimdi ne oluyor? Niye öyle dedi ki? Bir şey, yanlış bir şey mi yaptım acaba? Ara almış. Ne kutusu bu? Oo, oo, oo. Şöyle yapıyorum. Buna da mı geldi? Evet. Kendime birazcık cam basayım. İyi olur benim için. Bastım bir dakika. Um, alanın tam da içlerindeyiz. Diplerindeyiz aslında. M dört mü bu da? Yok, bu M iki. Bu da. Ya şansım çok güzel bu arada arkadaşlar ya. Bir de bana şimdi buradan e, snowboard çıkarsa mükemmel olur. Ne diyordum? Ha, bu arada ben oyunun sesini kapattım. Bazı kişiler mikrofon kullanıyor diye onun sesleri gelmesin. Sonra oyun daha kötü oluyor. Oyun kasıyor bir de. Alıyorsunuz bunu böyle. Bakın daha seksen beş kişi bile kaldı yani. Ben size o kadar söyleyeyim. Herkes teker teker iniyor. Ama botlar da yok. Gerçi zaten böyle benim her böyle savaştığım kişi bot gibi oynuyor arkadaşlar. Hep kazanıyor. Ama orada bir şey vardı. Ne, neydi o? Al bunu. Oo, buradan kill alınmış. Burada birileri var galiba. Ya ne oluyor? Niye böyle deyip duruyor bu ya? Aa, bir dakika, ben üçüncü seviye sırt çantası aldım değil mi? Evet. Unuttum. Daha şeyi unuttum ya. Benim buradan acil bir şekilde araç bulup kaçmam lazım. Herkeste bir de kinetik var. Tek bana çıkmamış. Var mı bende? Yok. Ne yaptı lan? Tüm takımı mı dağıttılar ya?
Ah. Hadi canım. Aa, sınıf yükselticisi. Al bir tane. Oh, mükemmel oldu. Bu arada koruma kalkanı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada. Burada böyle. Aa, bir dakika, birisi gitti. Beni almadı. Beni al. Of, cillop gibi arabayı kaçırdım arkadaşlar. Şimdi buradan gideceğim. Nerede adam varsa oraya doğru saldıracağım. Bu futbol sahasından güzel şey ödüller çıkabiliyor. Ama ilk önce benim buradan bir loot yapmam lazım. Tamam. Piu. Aa, bu böyle. Gidiyorum. Bom. Bum. Paramparça ettim vallahi topu. Bum. At bu at bir tane gol. Kime atıyorsak. Bum. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi. M on üç falan. Bum. Gol attım. Bir gol daha. Arkadaşlar benim oyun kasmaya başladı. Neden böyle oldu şimdi? Gel buradan sek bana doğru. Aa. Top vardı. At bir tane. Hadi be. Direkt mi? Aa, değil. Direkt olmayan gol. Adam yok mu ya? Hiç kilim yok benim. Aa, buraya gelseydim yine alırdım. Tip on dokuz almam. Şurası var. Bir adam bulurum belki de öldürmek için. Yok. Aa, araba buldum.
Artık gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, oyun şimdi başlıyor benim için. Yani maç şimdi başlıyor. Yani savaş da diyebiliriz. O neydi? O neydi? O neydi? Oo. Ben bunu almazsam çok büyük ayıp etmiş olurum ya. İlk saniyeden çarptım. Hop. Ya neden hacklenebilecek bilmem neler diyor bu. Yine aynı tuş gelirse bak bak gına getiririm. Oba. Bura boş değil ha. Neyse kinetiğim olacak artık. Bir tane kinetik basalım, ne olacak? Oldu. Aa, herkes benim olduğum alana geldi. Adamlar. Bana salın, bana salın, bana sal, bana sal. Aa, bizimkiler helikopterle gelmiş. Ama kaza yapmışlar. Birisi helikopter için geldi. Helikopteri koruyacağım. Ya da birisi helikopterle geldi. Ya bu ekrana niye böyle oluyor? Oo. Bizimkileri öldürüyorlar. Hiç kimse takım arkadaşlarımızı öldüremez. Neredesin? E, oradaysan niye yok? Ya dalga mı geçiyorsunuz? Oo. Kaçmalıyım. Büyük bir çatışma yaşandı. Ve ben buradan kaçarak kurtuluyorum. Çünkü bana da ateş ettiler. Arkadaşlar zırhım kalmadı. Çok fena ateş ettiler. Bunlar bot değil.
Bu helikopteri patlatmak lazım. Şöyle yaparsak oluyor. Evet. Kurtuldum. Helikopter de patladı ama. Oradan bir sniper mı var? Pusmam var. Ya zıpla. Allah ya. Oo, bizimki öldü. Kesin ben bunların ayağına geleceğim. Ulan bu. Hiç kilim yok. Toplamda yirmi bir kişi var. Oo, iki kişi çıktı. Bittim. Oradan sniper var görüyorum. Alanı kaçırdım. Arkadaşlar bu arada siz e, gördünüz mü o Twister'ın böyle paylaştığı şeyi? Pickle Mickle diye bir tat reklamı olur gibi olmuş ama yokmuş. Ben onu izlerken şaşırdım. Ben de görmüştüm, popülerdi böyle. Hatta alırsam tadar, tadarım böyle, turşulu olmasına bakmam demiştim böyle kendime. O kadar meraklıydım tadına. Ama fake olduğunu anlayınca sustum hemen. Gerçek olmayan bir şeyi tadamazsın zaten gerçi. Kendin yapabilirsin. Oh. Yokum ben. O araç neydi ya? Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Telefon bile kasmaya başladı. Bakın kayıt bile kasıyor. O kadar fena. Ben size söyleyeyim. Adam var. Araç durmuş. Helikopter. Ya tuzak falan mı bu? Oh.
Bin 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 bin. Bismillahirrahmanirrahim ya. Her soluğu vallahi çatışmadan sonra çekiyorum. Arkadaşımı da alayım hatta. Ama ses atmışlar ya. Yokum ben orada. Bakın toplam sekiz kişi kaldı bizden başka. Burada ölmemeliyim. Burada ölmemeliyim. Çok zor maç. İnşallah ölmem. Atlasam mı? Ama pusanlar çok oluyor ya. Abi biri sıktı. Çatışma var. Öldürebilsem çatapat olacağım. dokuz oldu. Ay. Çok büyük hasar etti. Ben de burada valla fare gibi geziniyorum. Kesin bak şimdi yine alana bir şey olacak. beş kişi. Atlasana. Oh. Ya ekranı. Yahu. Koskoca adam burada ya. Vuramıyorum. Ya adamı vuramıyorum. Ayara bak. <sighs> Al bu da ölecek şimdi. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar. Ee, şöyle herkese like atalım. Hiç kill alamadık. Zaten sordu. Herkesten kaça kaça maça böyle geldik. Yoksa ben ölmüştüm zaten. Ah, hiç kaçmadım bu arada normalde oyunda. İlk defa şey yaptım. Arkadaşlar ben bir Roblox'a girip geliyorum. Siz tabii ki de beni beklersiniz. Ben size güveniyorum. Evet arkadaşlar geldim. Böyle bir şey yapıyorlar. Vallahi ben de bilmiyorum. Aa bu zırh çağırıyor. Kaç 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 kaç. Uf. Benim de zırhım geldi. Yumruk gidim adamdan resmen dolarken. Komutlara çok hızlı alıştım. iki saniye oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle saldırılıyor mu? Roket atıyor. Aç maskeyi bir. Ay. Ama çok kasıyorsun. Ben nasıl oynayacağım böyle? Öl ya. Ben düş. Düş kuleden. Bu kim ya? Bu nasıl? Çok güzel. Allah. Kapat kapat. Koruyalım kendimizi. Çok vuruyor, fena vuruyorlar. Abi oyun kasıyor ya. Ya Sony Junior diye isim mi var? Al. Zırhım. Zırhıma ne oldu? Kaç. Kaç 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 kaç. Zırhımı kırdılar. Arkadaşlar zırhım kırıldı, çok fena. Şaka gibi. Aa, öldüm bile. İt çok hızlı oldu. Ya suyu tap. Aa, böyle de oluyormuş. Burada başka komutlar da var. Bu oyunu da sevdiyseniz oynarız. Bakın böyle zırhlar geliyor falan. Savaşıyorsunuz. Çok aksiyonlu böyle. Bom. Gel buraya. Çok hızlı öldüreceğim. O. Beni roketliyorlar. Ya da nefes alamadım bile. Ya oradan da mı roket? Üf, şaka gibi. Gel buraya. Sen misin bana sıkan? Kaçtı ya. Arkadaşlar bildiğiniz kaçtı.
Başlayacağım sana da böyle yumruklaya yumruklaya öldüreceğim. Başlayacağım. Peter'mış. Ama ben de binek. Öl ya öl. Niye vuramıyorum? Ölsene. Çok güzel fırladı. Ya neymiş bu tantana? Ih. Ya öl öl ya. Ben kime sıktığımın farkında değilim bile. Öl. Ih. Ih. Al bakayım. Optimus'a karışmayalım. Bom. Herkes karıştı. Gel buraya. Hadi bakayım. Bir şey oldu. Aa, benim zırhım kırılmış. Benim zırhımı kırıyorlar. Hayır. Arkadaşlar. Zırhım. Öldüm ya. Çok kasıyor arkadaşlar. Oynayamıyoruz bir de. Şöyle bir şey yapacağım. Uuu. Mükemmel. Neyse arkadaşlar. Iron Man size iyi geceler sunar. Hadi görüşürüz. Size bay bay diyeyim. Çünkü gerçekten yani gece oldu. Ben de kapatayım. Uyuyacağım şimdi. O zaman görüşürüz. Iron Man size içten dilekler sunar ve takip et, takip edip yani abone olup like atmanızı söyleriz.